Merhaba arkadaşlar, bu uygulamamızda CharacterWorks'teki analog saati istediğimiz gibi düzenleme ile ilgili size bilgi vermeye çalışacağım. Burada gördüğünüz oldukça basit bir analog saat. Bu da zaten standart olarak gelen bir saat. Fakat siz CharacterWorks'un materyal sistemini kullanarak burada gördüğünüz gibi farklı tasarımlardaki saatleri oluşturabiliyorsunuz. Hatta bunların işte büyüklükleri falan filan istediğiniz gibi düzenlemeniz mümkün. Şöyle bir play edelim. Gördüğünüz gibi farklı tasarımlar yer alıyor. Fakat CharacterWorks'un materyal sistemi dışında dışarıdan da tasarımlar oluşturmanız, almanız mümkün. Mesela diyelim Photoshop'ta şurada gördüğünüz gibi bir tasarım oluşturdunuz. Burada saniyeyi, dakikayı ve saati, yani akrep ve yelkovanı farklı olarak ayrıştırdık ve background hazırlıyoruz. Daha sonra CharacterWorks'te bunu canlandırmayı, kullanmayı birlikte inceleyelim. İlk önce yeni bir proje başlatıyorum ve kullanacak olduğum imajlarımı buradan yüklüyorum. 4 parçadan oluşuyor. 4'ünü yükledim. Daha sonra buradaki background'ı direkt olarak sahneme sürükleyip bırakıyorum ve bunu merkeze taşıyorum. Merkeze taşıdıktan sonra hemen hemen bunun büyüklüğünde bir saat oluşturacağım. Şöyle tıklayıp şuraya analog bir saat oluşturuyorum. Yine bunun da merkez noktasını 000'a getiriyorum. Bu oldukça işimi kolaylaştırıyor. Buradaki analog saat gördüğünüz gibi 4 parçadan oluşuyor. Biz de buradaki 4 parçayı kendi oluşturduğumuz imajlarla değiştireceğiz. Öncelikle şu background'ı atmakla başlayayım. Background'ın ismini değiştireyim. Ve daha önceki background'ı siliyorum. Daha sonra sıra şuradaki saat bölümüne geldi. Hemen saati buraya yüklüyorum. Yükledikten sonra merkez noktasını, yani anchor point'i, yani dönüş merkezimizi diyelim. Buradaki anchor point'i düzenlediğimiz araçla düzenliyoruz. Daha sonra bunu da yine 0 0 0 0'a, yani merkeze taşıyoruz. Hemen bunun da ismini değiştirelim. Hour olarak ve gördüğünüz gibi hemen kendini yerleştirmiş oldu. Eski hour'u siliyoruz. Daha sonra minute'a geldi. Yine onu anchor point'ini şuradan belirliyorum. Onu da 0 0 0 0'a taşıyorum. Onu da yine burada analog saatin iç tarafına atayım. Eski analog minute'ini silip bu yeni minute'i buraya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi hemen yerleşmiş oldu. Sıra saniyeye geldi. Saniyeyi alıyorum. Saniyenin anchor point'i şöyle bir şey olsun.
Saniyeyi de yine 000 vererek yerleştirdikten sonra ismini değiştiriyorum. Second olarak hemen kendini belli ediyor. Eski saniye ihtiyacım kalmadı. Ve bu şekilde bitirmiş oluyorum. Nasıl olduğunu isterseniz hemen kontrol edelim. Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi analog saatimiz, yeni tasarladığımız analog saatimiz çalışmaya başladı. Bu şekilde istediğiniz saati oluşturabilirsiniz. Bu saati oluşturduktan sonra yapmanız gereken de sadece library'e bunu atmak. Burada kullanıcı library'imde benim analog saat olarak buraya sürükleyip bırakıyorum. Bunu da tutorial olarak kaydettim. Bundan sonra ne zaman istersem yapmam gereken buradaki tutorial saatini import etmek. Import ettikten sonra buradaki motion'ı loop'unu açıp istediğim gibi play etmesini sağlamak. Bu şekilde arzuladığınız tasarımda analog saatler yapmanız mümkün. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.